Kocam bir mühendisti. Onunla sakin tabiatını sevdiğim için evlenmiştim. Bu sakin adamın göğsüne başımı koymak içimi nasıl da ısıtırdığı anlatamam. Gel gör ki 2 yıl nişanlılık ve 5 yıl evlilikten sonra bu sakinlik beni yormaya başlamıştı. Eşimin bir zamanlar çok sevdiğim bu özelliği artık beni huzursuz ediyordu. İş belki karşılıklı oturup konuşmaya, duygusallık sergilemeye geldiğinde ben epey hassas biri oluyordum. Romantik anlara küçük bir çocuğun şekere düşkünlüğü gibi neredeyse düşkündüm. Oysa kocamın sakinliği, başka bir deyişle vurdum duymazlığı, evliliğimize romantizm katmaması beni aşktan, sevgiden almış, uzaklaştırmıştı. Sonunda kararımı ona da açıkladım, boşanmak istiyordum. Şaşkınlıktan gözleri açılarak niye diye sordu. Gerçekten belli bir sebebi yok dedim ben de. Sadece yoruldum. Bütün gece ağzını hiç bıçak açmadı. Düşünüyordu sadece. Bu hali ise hayal kırıklığımı daha da artırmaktan başka bir işe yaramıyordu. İşte sıkıntısını dışarı vurmaktan bile aciz bir adamla evliydim ben. Öyle düşünüyordum. Ondan ne bekleyebilirdim ki? Sonunda sordu. Seni caydırmak için ne yapabilirim? Demek ki söyledikleri doğruydu. İnsanların mizacı asla değiştirilemiyordu. Son inanç kırıntılarım da kaybolmuştu. İşte mesele tam da bu dedim. Sorunun cevabını kendin bulup kalbimi ikna edebilirsen kararımdan vazgeçebilirim. Diyelim dağın tepesinde bir uçurum kenarında bir çiçek var. O çiçeği benim için koparmak, düşüp vücudunun bütün kemiklerinin kırılmasına, hatta ölümüne mal olacak bir şekilde. Bunu benim için yapar mısın? O çiçeği benim için koparır mısın? Yüzüme dikkatle baktı, inceledi yüzümü. Sana bunun cevabını yarın vereceğim dedi. Bu cevapla son ümidim de yok olmuştu. Ertesi sabah uyandığımda evde yoktu. Boş bir süt şişesini mutfak masasının üzerine koymuş, altına da bir not bırakmıştı. Sevgilim diye başlıyordu not. O çiçeği senin için koparmazdım. Kalbim yine kırılmıştı ama okumaya devam ettim. Şöyle yazıyordu. Çünkü her zaman yaptığın gibi bilgisayarın altını üstüne getirip çökerttikten sonra monitörün önünde ağladığında onu tekrar düzeltebilmem için ellerime ihtiyacım var.
Anahtarları her zaman evde unuttuğunu bildiğimden, senden önce eve varabilmem üzere koşmam gerektiğinden bacaklarıma ihtiyacım var. Arabayı kullanmayı çok sevdiğin halde şehirde hep yolu kaybettiğinden yolu gösterebilmem için gözlerime, aklıma ihtiyacım var. Sadık arkadaşının her ayki ziyaretinde sebep olduğu karnındaki krampları rahatlatabilmem için avuçlarıma ihtiyacım var. Evde oturmayı sevdiğinden içe kapanıklığını dağıtmak, can sıkıntını hafifletmek üzere sana şakalar yapabilmem, hikayeler anlatabilmem için dilime, ağzıma ihtiyacım var. Sabahtan akşama kadar bilgisayara bakmaktan gözlerinin bozulması kaçınılmaz olduğundan yaşlandığımızda tırnaklarını kesebilmem, saçlarında görülmesini istemediğin beyaz telleri teker teker ayıklayabilmem, merdivenlerden aşağı inerken elini tutabilmem, çiçeklerin renginin gençliğinde senin yüzünün rengi gibi olduğunu söyleyebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Ama seni benden daha fazla seven biri varsa, evet, o uçuruma gidip o çiçeği senin için koparırım. Hem de buna hazırım bir tane. Baktım mektuptaki yazının mürekkepleri yer yer dağılıyordu, gözyaşlarım mektuba düşüyordu. Mektubu okuduysan ve kalbin ikna olduysa lütfen kapıyı aç canım. Çok sevdiğin susamlı ekmek ve taze sütle kapıda bekliyorum. Koşarak kapıyı açtım. Endişeli bir yüzle ve ellerinde sıkıca tuttuğu susamlı ekmek ve sütle kapının önündeydi. Artık çok iyi biliyordum. Beni ondan daha çok kimse sevemezdi. O çiçeği uçurumun kenarında bırakmaya karar verdim ve evliliğimi daha da mutlu yaşamaya başladım. İyi geceler.